Evet, şükürler olsun ki bütün hazırlığım bitti. Çat kapı misafir, görüyor musunuz? Canım arkadaşım. Yalnız bak o kadar zamandır yemek yapmıyorum. Tam zamanda denk geldi.
Çok güzel kokuyor. Hep sorma sorma, çok şaşırdım.
Sağ fasulye, kuru cacığım, mantar kıl. Diyette olduğum için aperatif şeyler hazırladım. Öyle sulu yemek, pilav tarzı değil.
Valla bilmiyorum da gelin kadar hazırsın sen de düğününe.
Elhamdülillah. Her daim.
Şunda gözüm o kadar var ki Kadir, bunu nasıl yaptın?
Bugün Perihan Savaş aklıma geldi. Ama keşke domates doğrasaydım. Domates püresi aldım. Domatesler sertti. Tadı olmaz diye o biraz yoğun oluyor. Normalde daha ben böyle sulu seviyorum.
Dur bakacağız.
Ha, Vedat Minör. Şükürler olsun ki oturabildim. Yine bir pazar bitti ve ben yine oturamadım.
Ben de dün mecbur temizlik yaptım. Sen niye öyle bir temizlik yapmışsın?
Siz zaten temizlik sürekli mecburiyet olarak görüyorum. Ben keyif ve zevk için yapıyorum.
Benimki gerçek bir mecburiyetti.
Zaten Türkiye'de kaç kişinin çatısında kedi ölür ben bilmiyorum.
Nazar.
Arkadaşın çatısında kedi ölmüş de.
Nazar.
Allah öyle nazardan korusun.
Amin amin.
Ay bir şey diyeceğim, bu taze fasulye çok güzel olmuş. Bugün benimle birlikte eminim birçok ev hanımı taze fasulye pişirdi.
Aşırı güzel olmuş.
İnşallah zeytinyağlı yapmışsınızdır.
Bu zeytinyağlı.
Bakar mısın? Bilerek uzun uzun bıraktım ya. Çubuk makarna gibi olsun dedim.
Fasulyen de güzel çıkmış.
Tam Perihan Savaş tarzı fasulyesi. Bugün aklıma o geldi.
Gırgırıya de şenlik.
Elhamdülillah. Oh elhamdülillah karnımızı doyurduk. Soframızı da topladık. Bu mutfak el bezlerimi de matikle yuyup yıkadıktan sonra şimdi bulaşık makinemi çalıştıracağım.
Sürsün de.
<laughs> Semra abla bana diyor ki sen diyor hatırlıyor musun dedenin cenazesinde diyor bizim bir tane arkadaşımız vardı da cenazeye geldi. Saçlarını ama bir renk boyamış, bir renk boyamış. Dedemden daha çok ilgi çekiyordu cenazede, inanamazsınız. Neyse ben de ağlıyorum ağlıyorum, sonra Semra ablaya birden ölme demişim.
Acımdan söyleyemiyorum. Şunu söyleyeyim, bok rengi yapmış, saçını değiştirsin.
Dedim ki acımdan söyleyemiyorum şunu dedim, o kafasının rengini değiştirsin. Ama elek sensör gibi. <laughs> Başı da açık bir de. Öldürdü beni. Cenazede bile olsa gözüm hep etrafta.
Sen onu bırak, Cemile'ler şeye geldiler. 7'sine gelmişler böyle şey açık saçık giymişler.
He?
Kız dedim bu ne böyle dedim. Hadi ben işten geliyorum. Ani geldim. O dedi ki, canım yukarıya git şimdi manken gibi herkes bir şey giymiştir diyor.
O arada bir geldi ki bizimkilerin abi yeyler.
<laughs> Taşlı düştü.
<laughs> Saçlar.
Bir yedim aslanım burada yatıyor diye.
Ortalığı toparladık. Çaya yengeme gidiyoruz şimdi. Hazır annem de orada. Yalnız Semra abla buradan aynı Hint dizilerindekiler. Ay ne kadar benziyor.
Kime?
Akşam ışığı mıydı? Kanal 7'deki Hint dizilerindekiler var ya.
Canım bizim soyumuz İran'a dayanıyormuş.
Onun için İran hep karışıyor zavallı.
Iğdır'dan.
<laughs> Hep İran'dan İran kedisi kaçırıyorlar.
Borneo yolunda.
Bir de diyor ki biz İranlıyız. Bir kere kaçak çay getirdiğini görmedim.
İran şahına dayanıyormuşum.
Safran bile getirmiyorsun.
Safran yok lan mı? Safranı kim bulmuş? Ben sana altın yerine takarım ben sana onu düğünde.
Oranın meşhur bir yeri vardı. Neresiydi orası? Ben biliyorum.
Tahran. İran'ın mı?
Kız Tahran herkes biliyor.
<laughs>
Meşhur bir meydanı vardı oranın, ben biliyorum. Çok genel kültür belgeseli izlediğim için.
Gitmedik canım. <laughs> Canım biz kitap okumuyoruz.
Ay her yere <laughs> Ben okumuyorum, izliyorum.
<laughs> Biliyorum.
Ben yine de sesli şeyleri seviyorum. Gidiyoruz şimdi, yengemle çayımızı içelim. Dönüşte de Kerem gelip bizi alacak. Evin çöpünü möpünü hep çıkarttım attım, ortalıkta topladım.
İşte yengen değil mi?
Yengemin evi gelmeden taksiden indik. Çünkü markete uğradık. Çayın yanına kıvır zıvır alalım. Tabii ben yemiyorum ama olsun yine de.
Tuzlu çekirdek aldım.
Misafir eli boş gitmeyelim diye. Hava çok güzel.
Ay neyi unutmuşum? Sen çok hızlı yürüyorsun.
Ya uzun zamandır benden yürümüyorsun. Gamze de öyle ama elini tutuyorum ki kendime çekeyim diye.
Niye? Sanki işe geç kaldık gibi yürüyoruz.
Aşkın ateş. Senin gene iş hayatın hep geç kalma zaten.
Tamam.
İşe geç kalır, davete geç kalır, düğüne geç kalır, yemeğe geç kalır.
Az sonra izliyoruz.
Ay. Bugün işte hepimizi gömeceksin sen. Bu yavaşlıkla. Allah sen bilirsin.
Hava mis gibi ha.
Evet, hafif de bir soba kokusu geliyor bak. Şimdi bunlardan bizim burada hiç yok. Yengemlerin burada çok var. Ve her bayram yengemlere geldiğimizde çocukken annemden parayı alıyordum ve bütün paramla jöle alıyordum. Bu jöle 10 kuruştu, 1 milyona 10 tane falan alıyordum. Lılık lılık ve... Ay gelmedi.
Lelik lelik.
Kız gelmedi. Çok sağlıksız.
Aa şimdi FMF'ini tetikleyecek yapma şunları yiyip durma zararlı zararlı ya.
Hı.
Cidden hiç dikkat etmiyorsun ha.
Efemek her altı.
Tamam her şey tetikliyor da. Sen de alt zemini hazırlıyorsun.
Ya Hindistan'da millet avucunun içinde her şeyi doğruyor, suya katıyor, karıştırıyor.
Lan orada mı yaşadın? Sen Hindistan'ı katıyorsun örnek olarak.
<laughs> Olsun. Ay çok seviyorum, çok sağlıksız biliyorum ama bayılıyorum.
Bunun bir de bademciği de yok ya, dondurmayı direkt atıyor ağzına.
Nerede sağlıksız, <laughs> kanserojen şey var, ben oradayım. Senin geleceğin yoktu, bari biz gelelim dedik.
İyi yapmışsınız lan.
Eşantiyonla geldik. Nasılsın Emren ablacığım?
Ay aşk olsun. Ne demek geldiniz?
Zehra abla. Ben biraz sürpriz oldum sizde ama nasılsın?
Sabah akşam düğün salonu gezdir. Hiç deme iki tane oğlum var evde, açlardır, bir çarelerdir.
İşte onun için geziyorum ya oğlum. Senin için düğüne gidiyorum bak.
O kadar becerikli oğlu var ki anasına hiç ihtiyacı yok.
Millet ben gideyim ki oğullarım düğününe gelsinler.
Canımsın bir tanem, bir tane.
Tane gene geldi bir tane.
Sonra düğüne gitmezsem kim gelecek bizim düğüne?
Ha? Doğru doğru, senin gitmenden gelecekler, ne yapalım.
Abla ben bir tuvalete gidiyorum. Pınar bir tuvalete gidiyor. Tuvalet 2 dakikada bir tuvaletteyiz.
Şimdi ben yoğun bakımda çay demliyorum. Bizim çay ocağımız var. Ama ne zaman çaya kalksam bana da çay ver, bana da çay ver, bana da çay ver.
Ondan sonra geberdim paspası o kadar şeye yapmıyorsun, dert etmiyorsun.
Güzel.
Şeyi suyu sen içmedin mi öyle?
Dinle. Güzel kalktım, idrar sökücü ampul ilaç var.
Kimin aklına gelir ya?
Bir tane veriyorsun, akşama da işletiyor.
Saatlerce saatlerce tuvalete gittik.
O ampul ilaçtan bütün çaylara kattım, bunlara verdim. Bunlar
Sonra dedim bu işte bir sıkıntı var ya. Bu bir şeylik yaptı. Aradık bunu. Canım çıkabiliyor musunuz tuvaletten <laughs> dedi.
Şeytanlık yaptı. O zaman jeton düştü değil mi?
Direkt direkt. Ya.
odur budur bir daha benden çay istemediler canım arkadaşım. Öbürü de çok su iç.
Ne çay istedik ne elinden yemek yedik bir daha.
Eve girer girmez önce paşamızın altını değiştiriyoruz. Kundaklı bebeğimizin. Sonra yem kaplarını yıkıyoruz. Onları kuruluyoruz. Suluğunu yıkıyoruz. O da bir güzel ötüyor değil mi? He? Cicik. Yalnız buna biraz daha afilli bir tül almak istiyorum. Bu tül çok sönük kalıyor. Daha şöyle güzel bir tül bakacağım. Cicik. Aslında ben istiyorum ki şu köşeye ona şöyle bir ayaklı kafes alayım. Daha geniş. He? Cicik. Ben bu internetteki dizilerin sürekli
Allah bozmasın ya. Maşallah ya maşallah. Ya ne kadar yakışıyorsunuz ya.
canlı yayınlanmasına bayılıyorum.
Aile mi yaşıyormuşsun Fatih?
Şimdi yaprak dökümünü açıyorum. Biraz onu izliyorum.
Öyle mi?
Oradan çıkıyorum, Kızılcık Şerbeti'ne geçiyorum. Biraz onu izliyorum.
Ama şimdilik.
Sonra biraz Sihirli Annem. Ve sürekli durdurak bilmeden yeni bölümlerini yayınlıyorlar.
Belki bebek olduktan sonra ayrı eve çıkarız.
Yani her ne kadar izlemiş olsak da benim için yeni bölüm gibi geliyor.
Aa kızım olur mu öyle şey? Ne gerek var? Aile gibisi var mı değil mi? Öyle bir şey olur mu ya? Hem böyle müstesna bir insanların yanında olduğun için bence çok şanslısın.
Ütü yapacağım. Ama önce oturayım biraz bir şeyler atıştırayım.
Yani estağfurullah.
Biraz da Kızılcık Şerbetimi izleyeyim.
Yalnız şöyle bir durum var. Annemle babam ilk kez torun sahibi olacaklar.
İnanılmaz bir poyraz mıdır, ayaz mıdır ne diyor, efil efil esiyor.
O yüzden biraz heyecanları var.
Terasa çıkılacak gibi değil o yüzden.
Şimdi evden ayrılıyor oluşumuz çok hoşlarına gitmeyebilir.
Şöyle oturdum ızıyıcı köşemde bir şeyler atıştırıp biraz filmimi izleyip sonra kalkacağım, ütümü yapayım.
Yani kırılabilirler gibi geliyor. Ama tabii Doğa da ilk kez anne olacak.
Ütümü yaptıktan sonra da güzel bir çay demlerim. Ele hoş, ele hoş.
Yok yok, siz anne babanla kalın. Olur mu? Ya en azından birkaç sene.
İşe gittim, işten geldim, şimdi dinleniyorum.
Hem yani çocuk emin ellerde büyümüş.
Yazmışlar ki Gamze nasıl yukarı çıkıp çıkıp alsın sürekli. Orası öyle günlük ayakkabılar için yer mi? Düğünlük, misafirlik, gezmelik çantaları koymak için. Günlük her gün oradan çıkıp da ayakkabı mı alınır? Ay, bir sizin aklınıza geliyor. Benim hiç aklıma gelmedi. Her gün nasıl oradan ayakkabı alınır? Günlük ayakkabılar için zaten yer var. Ama bir sürü misafirlik, onca bohça ayakkabısı alındı, nişanlık, bilmem nelik, gezmelik çantalar, düğünlük çantalar var ya, onları dizmek için kutularıyla böyle. Gömme dolap. Yarın bir gün bir düğüne bir yere giderken oradan almak için. Yani pazara çarşıya gidip oradan boyuna ayakkabı alacak.
Ah, sizin unuttuklarınız, sizin bildikleriniz kadar benim unuttuklarım var. Ey gidi kızım. Bazen böyle bir şey diyorlar da beni böyle yüreğimi çekiyorlar ya, nasıl cinlerim geliyor. Daha önce aklıma gelmedi değil, geldi. Ama biliyorsunuz ki daha önceki mobilyacılarla çok büyük problemler yaşadım. O yüzden mobilyacının iyisini bulmak çok zor. Bir tesisatçı, boyacı, bir de mobilyacı. Kötüsüne denk geldim mi yemin ediyorum adamı malamat ediyorlar. Abu dolapları yaptırırken malamat oldum, malamat. Cinlerim geldi tepeme. O yüzden üstüne dedim ki ben sonra yaptırırım, yeter ki dedim siz dolabı bırakın gidin. Bak şimdi yeniden yatak odası yaptırmak zorunda kaldım. Ya şimdi bu yatak odası çıkacak. Yenisinin ölçülerini verdirttirdim. Ve ben bu yatak odasına o kadar para verdim ki anlatamam size. Yani onu da Allah'a havale ediyorum. Dünya para verdim, hepsi çöp oldu. Ben parayı daldan mı topluyorum? Neyse, iyisi olsun temiz olsun diyelim. Denize bakar. Muhteşem görünüyor bak. Sakin sakin. Şimdi bir çay koyayım da kendime bir çay içeyim. Bazı ustalarda da şu var. Bana da yazmışlar şimdi. Kadir Bey, ustalar da her dediğinizi yapıyor. Bize ise 40 tane bahane bulduruyorlar. Gerçekten bazı ustalar sanki kendi evini yaptırıyormuş gibi adam kendi zevkine göre yapıyor. Diyorum ki abi ha bak en özeti şimdi bu mutfak dolapları yapılacak ya. Ölçü almaya geldi adam. Dedim ki abi dedim tavana kadar dedim yapmanı istiyorum. Ya abi dedi tavana kadar dedim mutfak dolabı mı kaldı ya? Dedim ki sana ne kardeşim, ben istiyorum. Parasını ben vereceğim, yap. Oradaki boşluğun dedim bana ne faydası var? Ya abi işte bıraksam yarıda yapacak mutfak dolaplarını. Sana kalmamış, ben öyle istiyorum. Bazı ustalar gerçekten içinde çok iyi. Bazıları da sırf safsaklamak için hiç sana sormuyor bile. Kendi istediği gibi yapıyor. Oy.
Çok iyi hatırlıyorum.
Şimdi herkes DM'den derdini yazıyor.
Ve Tanrı,
Bir tanesi yazmış ki bizim apartmanın dış cephesini boyattık.
bizim Tanrımız, İbrahim'in Tanrısı, benim kardeşime geldi.
Usta bizim istediğimiz değil, kendi istediği renge boyadı. Bir de giderken dedi ki bu kurusu sizin istediğiniz <laughs> renk olacak.
Sonunda bizi bu esaretten kurtarıp geldiğimiz topraklara götürmesi için ona emretti.
Öbürü de diyor ki evimizi diyor tanıdık müteahhite verdik diyor. Ben eşyaları seçene kadar adam diyor banyo dolaplarını seçmiş getirmiş takmış. Bir de demiş ki abla nasıl oldu ama o da demiş abi sen beğendiysen bizlik sıkıntı yok.
Bunu nasıl yapacakmış?
Neler neler var, neler neler. Elektrikçiler mi dersin?
Firavundan şehir dışına çıkmak için izin isteyeceğiz.
Tekrar altını çiziyorum. Bakın gerçekten işini çok iyi yapanlar da var. Ama kendi kafasına göre gidenler de var.
Hep birlikte kendi tanrılarımıza kurban keseceğimiz bölgeler, hayvan
Şimdi akşama kadar o DM dolar dolar taşar. İlginçleri olursa haber vereceğim size ben. Sen bir aradın. Kubilay bir aradı. Mobilyacı bir aradı. Annem bir aradı. Zehra yengem bir aradı. Ve hepsini tek derdi niye bize dönmüyorsun? Hepinize tek tek dönersen ben akşam bu vakti kendi işimi nasıl göreceğim?
Ama sana çok güzel bir hediye getirdim.
Canımsın. Kuru pasta.
Hayır.
Ne?
Her bekarın evinde olması gereken ama her evin de evinde olması gereken bir şey getirdim sana.
Her bekarın evinde hem her evlinin evinde.
Yani evin evinde olması gerekiyor. Bence çok mutlu olacaksın.
Paspas kovası.
Üf, kapat telefonu. Telefonu kapat hadi ya.
Geç. Arkadaşlar bir saattir anlattığı şey patates ezeceğiymiş canım ablam. Tut şunu tut.
Ama bir şey söyleyeceğim, bir dakika.
Bunu bir tane bizim yarışmacımız getirmişti Almanya'dan.
Hayır hayır. Heh.
Ben çok beğenmiştim.
Heh.
Üstünden kaç sene geçti bak unutmamış, bunu bulmuş. Bunun içine patatesi koyuyorsunuz. Bütün bir şekilde ham hom şarabı.
Ama çok güzel.
Şimdi bir bardak çayı hak ettim, getiriyorum.
Aa, tamam.
Akşam olur gizli gizli ağ.